Resul-ü Kibriya'nın varisidir bu. Hak aşıklarının rehberidir bu. Dur ey fani, edep yahu, makamı Abdullah Baba'dır bu.
Hocam peki biz niye Allahü Teala'dan direkt istemiyoruz da bir evliyadan istiyoruz? Hasan Ali Şazeli, Hasan el Harakani Hazretlerinin dervişlerinden bir grup yolculuk yapıyorlar. Giderlerken haramiler yollarını kesiyorlar. Allah'a ya Rabbi ne olur bizi kurtar vesaire. Bir tanesi de şöyle diyormuş. Dahile Hasan el Harakani Hazretleri himmet eyle üstadım diye. Herkes mallarını kaybetmiş, bir onunki geliyor. Diyorlar ki dervişler, efendim biz Allah'tan istedik, o sizden istedi. Evladım tabii ki Allah'tan istenir. Ama riya var, ucup var, hasutluk var, gıybet var. Sizin ilticalarınız yedi kat semayı geçmiyor. Ama bizde yapmış olduğunuz iltica bir vesiledir. Yetişen yine Allahü Teala diyor. Cennet mekana dedim ki, efendim darda kalırsam nasıl yardım talep edeyim dedim. Öğrenmeye çalışın. Oğlum ya mu'in dahilek Abdullah Baba. Dahilet diye değil, sonu T değil. Ya mu'in dahilek Abdullah Baba dersen tellallarımız gelir. Peki efendim bundan sizin haberiniz olur mu dedim. Oğlum çoğundan bizim haberimiz olmaz. Ama milyarlarca derviş istese milyarlarca dervişe aynı Abdullah gider derdi. Ulaike ketebe fî kulûbihimul îmâne ve eyyedehum bi ruhin min. Biz onların diyor kalplerine imanı yazdık, katımızdan bir ruhla da destekledik diyor. Efendim derdi ki vahdette olanı kesrette Allah çok çoğaltır oğlum derdi. Yani derdi bizim ruhumuzdan, ruhaniyetimizden de latifeler yaratır. Trilyonlarca Abdullah Efendi yaratmıştır Allahü Teala. Kılı dahi benzer derdi. Hani rüya görüyoruz ya, rüyamızda Efendim Hazretlerini gülerken veyahut da bize böyle musafaha ettiğini görüyoruz. Bazı kardeşlerimiz de Efendimin hiç konuşmadığından bahseder. İşte o konuşmayan kendi zatıdır. Rüyalar da öyle kafadan atarak yorulmaz. Rabbim himmetinden, feyzinden, bereketinden ayırmasın.